Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre ve bugün sizlerle birlikte Erdem'le PUBG oynuyoruz. Hoş geldin Erdem.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar bu video benim kanalımda yayınlanan kısım benim ekranımdan. Erdem'in kanalında yayınlanan kısım Erdem'in kanalında yayınlanacak.
Olacak.
Hadi. Devam edelim. Bakalım ne olacak. Devam edelim.
Kanka işaretlediğim yere atlayalım.
Tamam.
Oraya hazır.
Nereye işaretledin?
Tap Sosnovka'ya.
Tamam.
Orada helikopter çıkıyor çünkü. Ne oluyor lan?
Nedense görüntü bug'ı oluyor. İki tane çıkıyor.
Kanka videoyu durduracaksın mı?
Niye?
Durdur.
Öyle uçuyoruz. Oğlum yetişemeyeceğiz lan. Niye dalışa geçtin? Evet devam edelim.
Güzel olur.
SLR.
Silah yok. Kanka 3. seviye zırh buldum. 2. seviye kask buldum. Ama silah bulamadım.
Bende daha kask falan yok. Silah falan var.
2 8x buldum ama.
Nasıl bir mantık lan bu?
Arkadaşlar bir garip bir lootum var şu an. <laughs> Silah bulamadım. Hala da bulamıyorum.
Bulamadı da bulamadı. Bulamadı bulamaç.
Kanka 3. seviye çanta da buldum. <laughs> Silah yok.
Allah Allah. Bende hiçbiri yok. Ha şey varmış bende kaskla yelek. Ama onlar da ikili bir.
Kanka bende hiç <laughs> silah yok.
Aa kar 98 yes be.
Kanka silah yok.
Tövbe estağfurullah, çocuk çarpıldı.
Vallahi silah. Kanka yakınımda adam var.
Nasıl lan? Geçmiş olsun kanka.
Kanka elimde levye var.
Levye ile kes onu hadi. He, çantada buldum.
Kanka benim binada adam.
Abi kar 98 daha. Ne tesadüf. Aa 8x vallahi. <laughs>
Kanka bende silah yok.
Kanka benim yanıma gel. Benim yanıma gel.
Arbalet.
Kanka benim yanıma gel. Benim burada Thompson var. Gel bunu al.
Kanka dur, arbaletle idare ederim adamı.
O zaman Thompson'ı ben aldım.
Tek atar.
Çünkü benim taramalım yok.
Kanka ben arbaletle gezeyim.
Adamın aklını almaya geliyorum. Ya da geri gidiyorum.
Kanka adam arıyorum şu an.
Ben yukarı kata çıkıyorum. Bu evlerde genelde çok güzel lootlar oluyor kanka. Vektör geç.
Ne yapıyorsun?
Şimdi ölmezsek Allah'ın izniyle.
Ne?
<laughs>
Kanka ben şu an adamla fight yapıyorum. Tut tut şunu.
Helal.
Ha, bot zaten.
Ya ben de diyorum neden bu kadar az canı gidiyor.
Düpçük var burada.
M16A4.
SKS yani SKS. Ben SKS diyorum ona, bana ne.
Çok es kasıyor.
Kanka biz alana gidelim oğlum.
Kanka.
Alana bak.
Tamam. Kanka helikopter var ya burada.
Nerede var? Heh, alana gidelim.
Kanka dur, lootlanan bir silah bulamadım doğru dürüst daha. M16 ile geziyorum.
Allah, ne oldu lan?
Ay ateş ettim.
Kulağımı kaşıdım. Heh.
Kanka benim bina boş çıktı. <laughs>
Kova. <laughs> Aha burada loot var lan. Bu ne? Heh. O senin öldürdüğün adammış.
Oha, kar 98 buldum. Mermisi yok ama.
Kanka bu haritada çok çıkıyor lan kar 98. Aha M416.
Kanka mermi var mı 7.62? 7.62 verir misin bana? 7.62 verir misin bana?
Kanka gel 20 tane verem.
Bende hiç yok. 5 tane var.
Aha RPG buldum. Ama RPG almayacağım ben. Çünkü ben taramalıyla şeylerle takılacağım.
Kanka yanına doğru geliyorum. Ben bizon var bende kanka.
Kanka gel, buralarda RPG'ler falan filanlar bir sürü şey var.
Bizonuma güveniyorum. Geliyorum inşallah.
Ve AKM mermileri de var. M762'dir falan filandır.
Kanka ben bizon buldum. Bizona güveniyorum. Bizon güzeldir.
Dur şu gereksizleri atacağım ben. Oğlum 8x'ler Kar 98'e holoyu takmış ya.
Kanka ayak sesi alıyor.
O benim.
Olabilir. Mantıklıymış. <laughs> Kısa M79. Hadi bombalayalım ortalığı.
Kanka hadi ben helikopteri alıp geliyorum.
Tamamdır, gel sen. Ben de kar 98 mermisi buluyorum.
Arkadaşlar hadi bakalım helikoptere gidiyorum.
Arkadaşlar Emre benim çok yanımda. Yanımda dibimde takılıyor. Neden buradasın?
Boşver, saçmalamayalım.
Arkadaşlar Emre ile ben aslında gerçek hayatta da çok yakın arkadaşız. Hatta kardeşiz. Birbirimize kardeş diyoruz. Onun kardeşinin dün sınavı vardı. Allah korusun.
<laughs>
LGS'ye girdi. Onların tadı hiç olmadığı için bize geldiler. Eğlenmek için. Bir vakit geçirelim beraber diye.
Arkadaşlar yakın zamanda kendisi de kabul ederse bir Ömer'le de video çekeceğim. Onu söyleyeyim.
Ömer?
Var ya. Oy kanka benim arkamdan sıkıyorlar.
Kanka silah sesi var.
Dur.
Geliyorum.
Kar 98 headshot çekeceğim. Boom. <laughs> Bunu yapmayı çok seviyorum. Botlar headshot. Öl lan.
Selam.
Aleykümselam. Kanka kar 98 mermisi istiyorsan al.
Var bende. Hem de 120 tane. Kanka 8x varken kar 98'e gidip holo'yu takmış. Kanka araba var.
Sana da mı?
Araba var.
Ver. Ez beni. Oha.
<laughs> Ne oldu, çocuk çarpıldı.
Kanka önünde ışıkları yanıyor lan bunun. Neden? Ta gündüzdeyiz.
Kanka hadi alan gelecek artık. Helikoptere git salak.
Kanka helikoptere gerek yok şu an. Köprüye gideceğiz.
Köprü öbür tarafta yalnız ha.
Şurada. Şurada yakındaki olan orada.
Helikoptere gitsek daha hızlıydı ha.
İdare et şöyle.
Ya oğlum helikopter dibimizde, aşağı doğru insan helikopteri alacağız.
O mavi şey helikopter değil.
Ne? Ha doğru şey.
Hatırlatayım. Arkadaş çağırma noktası.
Ya arkadaşlar benim beynim yandı. Pardon.
Emre çok yoruldu. Bugün çok üstüne gittim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de.
Şimdi bir pusu yersek var ya.
Oo!
Oha!
<laughs> Bak oldu arkadaşlar.
Oha!
<laughs> İçinden geçti.
<laughs>
İçinden geçmek demek böyle oluyormuş.
Aynen. Hadi köprünün sonuna.
Tam manası.
Oh be, köprünün sonuna ulaştık ya. Abi işte arkadaşlar şu kırmızı şey arkadaş çağırma.
Adu.
Yani biri öldü ya.
Şu önümüzdeki anten.
Onun kimlik kartını alıyorsunuz. Ha şu işte.
Önümüzdeki anten işte şu.
Şu işte gösterdim ha. Geç.
Kanka şuraya drop düşmüş.
Nereye? Hadi gidelim. Arkadaşlar ben keseceğim yoksa video çok uzun olacak. Adam bulduğumuz zaman göstereceğim.
Yok drop değilmiş. <laughs> Yanlış görmüşüm.
Tamam mı arkadaşlar? Hadi şimdilik. Kayda gir. Oo arkadaşlar tank bulduk. Tank. Ez beni. Lan binemiyorum. Heh.
Geldik arkadaşlar. Dur daha gelmedik. <laughs> Geldik arkadaşlar. Tank bulduk bir tane. Ama gitmiyor.
Oğlum tankın teli oynuyor. Oha.
Ne kas?
School'a girmeye bence hiç gerek yok kanka.
Kanka girişi var ya school'un büyük. Bak şuraya. Dursana lan. Durmuyor.
Kanka school'a girmek mecburiyet mi?
Evet.
Öldük.
Yo niye ölelim?
Burada savaş bitmiştir ama bir iki adam vardır belki burada.
Bence de ondan girdik ya. Ayak sesi alıyor musun?
Hayır.
Ben de almıyorum şu anlık inşallah.
Spor salonu neredeydi buranın ya?
Kanka spor salonu.
Ben böyle bir okulda kalsam.
Kaybolurum ben. Kanka silah sesi.
Aha dur. Kar 98'le bakacağım.
Çık çatıya çık çatıya çatıya.
Çay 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 ya.
Çatıya.
Çatıya çıkalım hemen. Aa burada birileri var.
Çaktırma. Gelen mi?
Gel kanka burada biri var. Ayak sesi aldım.
Kanka bakayım bakayım bakayım.
Çatıya geldim, ayak sesi aldım anında.
Ben de. Ve adam orada.
Şuralarda bir yerlerde dolanıyor biri. Büyük ihtimalle aşağı katta.
Spor salonu. Spor salonu.
O yüzden surprise moda yapalım hadi.
Kanka yukarıda boş değil mi?
Dur kanka bence yukarıda kalalım.
Kanka bence aşağıda adam.
Boş ver.
Şurada.
Oha ne oluyor lan?
Adamı gördüm.
Gördüm ben de.
Burada.
Hadi be.
Kanka ben başka adam gördüm.
Kanka bak burada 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 kanka. 160'ta.
Kanka ben başka bir adam daha gördüm. Anam elektrikler gitti geldi. Kanka nerede?
Kanka adam bu şurada bak. Headshot çektim tamam. Gerek kalmadı.
Kanka arkamızda da adam var.
Nerede? Aa geldi.
Aşağıda.
Geldi buraya geldi. Yok la bu bot.
He, ne ara çıktı lan bu yukarı? Az evvel aşağıda şişliyordum ben.
Gerçi bot değil lan bu.
Neden?
Loot iyi.
Loot'a göre bot seviyelerini anla.
Gel kanka şu bayılttığımı öldürelim.
Nerede? Kanka helikopter geliyor.
Boş ver helikopteri sıkamaz ki.
Kanka bize geldi.
Aa yanımıza indi kanka.
Nereye indi?
Burada bak yanımıza indi. Aa.
Nereye indi? Görmüyor musun?
Kanka adam geldi.
Nerede nerede?
Şurada bak burada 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 burada. Kanka dibimde burada. Rushlıyorum. Rushladım gitti. Oha. Aldım birini.
Diğeri de AFK zaten. Ben de ona molotof attım.
O da bayıldı.
Tam bunları lootla.
Uf kanka canım az kaldı. Dur dur. Lootlamaya şimdi gerek yok. Yat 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 yat.
Ben lootlanıyorum kanka valla. Adamda iki tane benzin bidonu var. Aa 3. seviye kask. AVM!
Oğlum demek ki bunlar drop'u almışlar.
Olabilir.
AVM'yi sen al. Abi benim şey mermilerim çok az kalmış.
Ne? Kar 98 mi?
M416 mermilerim.
Benim 180, 195 tane var.
Bende 50 tane var. Sen mi sıktın?
Abi adam aldım. No scope aldım hem de. School'dan kaçmaya <laughs> çalışıyordum.
Kanka M416 mermisi varsa bana versene kanka.
Kanka 556 burada yok. Ben dedim.
Arkadaşlar dehşet saçtık.
Kaç leş?
5.
Kanka gel sana mermi atayım.
Ver. Neredesin?
Al 45 tane bıraktım yere. Şurada.
Belki idare eder.
Biterse söyle bir daha atarız. Ay ben mermi harcıyorum boşa. İstemeden oluyor arkadaşlar.
Gel kanka school'a girelim, belki orada mermiler vardır. Bir sürü vardı çünkü school'da mermi.
Tamam. Yani mermi yoksa yani ne diyeyim yani. Aha.
Aa burada adam ölmüş.
Yokmuş mermisi falan.
Varmış, onu ben aldım. 30 tane varmış.
556 mı?
Ha 556.
Ha buldum 30 tane.
Bana 556 lazım.
Aldım hepsini ama. Ah parmağım acıdı. Kulaklığın gidişi parmağımı acıttı.
<laughs>
Bastırıyorum biraz, telefonu sıkı tutuyorum.
Arkadaşlar şunu da söyleyin yani gözümüzden kaçan bir yer varsa hani.
Yorumlara yazın arkadaşlar gözümüzden kaçan bir adam. Aa şurada bir adam ölmüş.
Nerede? Onlar bizim öldürdüklerimiz değil mi?
Aha da burada. Değil. School'un dışında.
Aa, burada da bir tane adam var, ölmüş.
Bir tane adamlar ölmüş. Ne kadar mantıklı güzel bir cümle Emre'ciğim.
Adam öldü dedim lan ben.
Adamlar ölmüş dedin.
Yanlış demişimdir. Aa dur, 42 tane mermisi varmış, onu da aldım.
Kanka ben de şu an 120.
Oha, dışarıda ne olmuş lan? Demek ki bunlar School'un önceki kehanetleri.
School'un kehaneti.
Durun durun.
Yakında sinemalar. Kanka şu helikopteri alalım gidelim mi?
Aa, adam lan.
Nerede la?
Botmuş ama.
<laughs> Korktum ben de benim.
<laughs> Adam gelmiş oralara.
Ya ben niye taradım?
Aa, bir daha var.
Nerede?
Oha, üçüncü seviye çantayı fullledim ya la.
Kanka benim de fullenecek az kaldı. Kanka nerede adam?
Bilmiyorum, mermi sesi duydum ama adamı görmedim.
Hizasını göster. Ne yönlüydü?
Görmedim ki adamı. Mermi sesi duydum. Belki sen de sıkmış olabilirsin.
Allah. Hadi. Oy oy. Oy oy.
Abi adam yok ya. Kanka bence biz bir şu dağa çıkalım da oradan adamları gözetleriz.
Kanka kapıyı kapatsana.
Gel kankam.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi kulübeyi temizledik. Zaten temizdi de biz ince, ince detayına indik.
İyice temizledik.
<laughs> Kalan kirleri aldık diyelim. Şimdi şurada bir tane tank var kanka. Bir tane de buggy var.
Nerede?
Ha burada Rozhok'ta.
Ha, gördüm.
Kanka alandayız.
Buraya uzandım ben.
Önümüzde süper loot sandığı var. Ona doğru gidelim biraz.
Nerede?
Haritadan bakıyoruz.
Ha, gördüm. Orada ama çok adam vardı. Bence oraya bakalım.
Kanka amaç o zaten. Adam görmek değil mi amaç?
Evet. Onun daha 24 kişi var. 6 kill aldım ben.
Ben 3 kill aldım ya. Ben kill alamadım fazla arkadaşlar. Emre şansa ne diyeyim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de.
Süper kutu nerede lan?
Kanka Rozhok'un sonunda. Bak şurada. Şurada.
Adam yok lan.
Ben bir AVM ile bakıyorum oraya. Ana AVM'nin şu an şu M4'ü alayım elime. Ay ateş ediyorum ya, saçma salak.
Ya abi adam kanka sen çok uzaksın, dur.
Kanka ben şeyin süper loot sandığının dibindeyim şu an. Süper loot sandığı önümde sayılır.
Adam varsa söyle.
Görmedim daha adam bakalım.
Bence süper loot sandığını sen bizim adamlar şey yaptı.
Bence çivisine kadar naylonunu alabilsek naylonunu bile sökecekler. O kadar alırlar bence. Kutu duruyor bakalım. <laughs> Kutuyu götürmemişler. Ama içindeki her şeyi götürmüşler neredeyse. Hava saldırı sinyali, bunu alayım ben. Kanka içinde hiçbir şey yok. Alma hiç.
Tamam.
Gelme.
Kanka biz bir yere pusmamız lazım.
Pısalım. Kanka sana bir yer göstereyim mi? Şu üç katlı binaya gel. Bu binaya gel.
Geliyorum.
Şu binada. Ay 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 arkamda.
Gördüm.
RPG attı bana. Ölmedim. Yine attı, öldüm. Bayıldım. Beni kurtar.
Rushladım adamı.
Beni alır mısın?
Gel içeri gir de.
İçerideyim. Bir tane Allah'tan sıhhiye çantam var.
Kurtar. Adamın arkadaşı yokmuş kanka, direkt öldü.
Tamam.
Çünkü bir tane Kar 98 ile headshot çektim. Sonra da şey yaptım.
Kanka adam geliyor.
Aa, adam geldi, dur.
Alır mısın aklını? Şurada, şurada, şurada.
Aa, burada. Botla bu.
Kanka canımı bitirdi yalnız. Canım bir tıkım kalmıştı. Bir kere daha vursaydı ben ölmüştüm. Bayılmıştım doğrusu.
Bot da ama o. Ben de diğerine bakayım.
Kanka yukarıya gel. Gel sana bir gizli bir bölge göstereceğim. Gizli bir yer göstereceğim.
Dur kanka dur dur şu adamın duduna da bakayım da.
Kanka sen bilirsin bak.
Oh oh.
Bak çok güzel bir yer biliyorum.
Oha lan. Ne var ne yok doldurmuşum.
Nerede bunun üç katı? Bunun üç katı. Boş bina üç katı.
Neyse hadi bu kadar mermim yeter bana. Gerçi ama AVM mermisi çok fazla biriktirmişim ben. Aa adamla.
Nerede?
Botla bu.
Aldın mı aklını?
Öldü.
Tamamdır.
9 leş.
Kanka ayak sesi.
O benim.
DYSN.
Nerede?
Önümde. Önümde bir yerde ayak sesi alıyorum.
Aa adam aşağıda. Öldü.
Kanka ne yapıyorsun sen? Terminator müsün sen?
Kanka adam aşağı kattaymış, ben de hallettim.
Şanslı doğrusu aslında. Kar 98 var ama alamıyorum. Almıyorum.
<laughs> Basit geliyor artık çocuğa.
Elimde AVM var, ne diyeyim yani. Daha ne isteyeyim? AVM.
Ben bir şu 100 mermiyi bırak. Şöyle hatta 50'sini bıraktım.
Kanka bana bir AVM mermisi iyi olurdu da.
Ya 3x'i bırak ya.
Kanka AVM mermi gördün mü hiçbir yerde?
Yok kanka hiç görmedim.
Şuna bakayım ben. 3x var.
Kanka şey 13 kişi kaldı lan şuncacık alanda.
Ne kadar ki alan? Küçücük. Kanka o zaman göğüs göğüse savaşacağız.
Aynen.
Yok kanka bende bomba atar var.
Aa birileri var burada.
Nerede? Nerede?
Mermi sesi geliyor.
Arkamda. Şurada adam var.
Nerede biliyorsun?
Ayak sesi alıyorum. Yakınımdan.
Kanka ben de buradan ses alıyorum.
Ne?
Aa gördüm ama çok uzak. Dur.
Adamı gördüm.
Uf teğet geçti.
Bir tanesini aldım.
Of birini çok güzel bayılttım.
Biri gitti. Ben buradan bir adam aldım. Süper loot sandığın dibindeyken. Yakaladım. Ama M3'e bir hiçbir işime yaramaz. Kanka ölme.
Kanka birileri var burada.
Neredeler göster. AVM 8x show yapayım.
Vurdum bir tane. Aa, aldım ikisini de. Pardon, birini aldım.
Kanka iki.
O arkadaşı değilmiş lan. Kurtarmaya geldi zannettim ben de.
Kanka.
Kanka adam nerede? Sen gördün mü?
Aldım ben, aldım bir tanesini. Arkamızdaki ana. Kımıldama. Ses kasayım be.
Kanka hayat.
Ya tamam ya. İyi, kayıt devam ediyor. Evet.
Şimdi action dıkşınlı zamanlar. Ya adam yok arkadaş. Adamlar öbür tarafta bence kanka, biz de oraya gidelim.
Kanka kımıldama. Bence durduğumuz yerde duralım. Şu binalara hiç güvenmiyorum.
Rozhok tarafında bir iki kişi vardır da geneli yine alanın ortalarına doğru gitmiştir.
Olabilir. O zaman yardır.
Kanka bence biz burada birazcık kalalım.
Kanka alanı gelirse ölürüz.
Alanın içindeydik zaten de neyse.
Hayır hayır, alan aniden geçiyor ya.
Belki buraya verirse ağlarım var ya.
Ben bir kere yaşadım. Georgia'dan ta School'a kadar koştum. Sonra Georgia'ya verdi alanı. İşler açısı bir durum.
Of.
Kanka burada bir ölmüş.
Onu ben öldürdüm galiba.
İki tane adam var. Ölü.
Al işte.
Ne oldu?
Şimdi daha ileri vermiş.
İki demişim yani.
Aynen.
Hiçbir şey yok. Sıhhiye çantası var.
Son 5 kişi.
Kanka vallahi ben bomba bomba bırakıyorum, AVM mermisi var çünkü.
Burada bir tane araç var.
Hı, kanka.
Kanka köprüye pusmuş olabilirler mi?
Kanka pusmamışlardır. Bu aracı alalım. Gel. Gel bu aracı alalım.
Al.
Dım.
Bekle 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 bekle, beni de al. Lan beni de al.
Kanka etrafına dikkatli bak da. Benim oyunun sesi çok açık ya.
Kız kız kanka.
Duymuyorum hiçbir şey.
Şu ileride bir araç var. Ben sıktım.
Of, çık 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 çık. Lan kim sıkıyor?
Ay vuruluyorum vuruluyorum lan.
Kim sıkıyor lan bize? Öldü bu biri.
Ya ben sıktım adamı bayağı bir ya.
Kanka diğeri nerede? Bir daha sıktı.
Kanka başka adam yok. Yok yok, tek de. Azıcık sesini aç, hiçbir şey duymuyorum.
Yok kanka drone'un. Aa, o senin de doğru ya.
Pıt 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 pıt. VSS sesi gibi değil mi? Susturucum var ondan.
Kanka sadece bir takım kaldı. Bence arabayı bırak şimdi. Onlar bence karşı taraftalar.
Olabilir, bu tarafta yatıyor da olabilirler.
Sen bu tarafı kes. Tamam mı?
Kanka ben şuradaki binaya hiç güvenmiyorum. Nedense.
Hadi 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 lütfen, neredeler? Aa, arkadalar. Biri burada.
Geliyorum. Geliyorum, alacağım akıllarını.
Birini aldım. Takım değillermiş kanka, son bir kişi. Hadi.
Nerede?
Bilmiyorum diğerine. Takım değillermiş kanka onlar. Karşı tarafta bence o. Kanka nerede adam ya?
Kanka bilmiyorum ya, sakin. İkiye tek alacağız.
İnşallah.
Kanka
Bence adam yılan yapıyor.
bence de.
Ya da ağaçların arkasında pusuyor.
Ha burada burada.
Nerede?
Ne yapıyorsun lan dümbük?
İşte bu.
Gitti, aldım. Kanka adamı bir ezmişim. Böyle adam geldi yere yattı. Kamufle falan var içinde. <laughs> Diye içinden bir geçti.
<laughs> Havaya sık.
Yes.
Ben denizde olduğum için havaya sıkamıyorum.
Yes.
Havaya sıkmam lazım.
Bomba atıyorum ben. Neredesin? Güm.
Ben kendimi bombalayacağım.
Güm. Yes arkadaşlar, bu sizin için. Aha da bu sizin için. Yes.
Kendimi bombalıyorum. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay.
Arkadaşlar bu videonun